Selamünaleyküm dostlar, bol şanslar, iyi akşamlar. Ee, fazla uzatmayacağım, biliyorsunuz videoları çok fazla uzun tutmuyorum ben. İzmir'de iki altı, işte haftada bugün buradaydım ben perşembe günleri ama çok mesaj geldi arkadaşlar, haftada iki gün verdi ama iki gün olmaz bu hafta. Yani bu haftaya özel olarak iki, iki gün veriyorum. Normalde perşembe günleri İzmir sadece yorumlayacağım burada. Yani benim iki seneden bir düzen, iki seneden bir düzenli bir oluşumum var zaten. Yani grubum var. Oradayım yani. Haftada bir gün buradayım. İzmir'de iki altılı var. İkinci altılı size yorumlayacağım. Kısa kısa tutacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Çok fazla vaktinizi de çalmayacağım. İlk şansı sekiz numara Süerdem'e veriyorum. Dördüncü koşudan başlıyor. Pist ıslak. Bunu söyleyeyim. Kaç günden beri süren şiddetli bir yağış var. Hala da yağıyor ve yarın da yağar herhalde. Yağmasa da pist nemli olur yani. sekiz numara Süerdem bence ideal şartlarda tam mesafesinde ıslak pistte ben iyi koşmasını bekliyorum. Sonrasında yedi numara Haber ideal mesafesinde Nevzat Avcı ile. beş numaralı Biçeroğlu ve son olarak da altı numara İradeli Yıldız'ım. dört atta burayı geçmeye çalışacağım. Ha, siz tuttuğunuz atları varsa ilave edebilirsiniz. Ben sekiz Süerdem, yedi Haber, beş Biçeroğlu, altı İradeli Yıldız. dört at tutuyorum burada. Altılı Ganyan'ın ikinci ayası üç at önereceğim. Yani ben üç atı önde tutuyorum. Yani dediğim gibi tuttuğunuz atlar varsa bütçe doğrultusunda ilave edersiniz. Kim bunlar? dört numaralı Luxstar bence son yarışında çok geç, yani aprantisini çok etkisiz, etkisizce binişinden kaybetti. Daha iyi koşardı bence. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde ben önlerde olacağını düşünüyorum. Sonrasında yedi numara Ganimet çok süratli bir at. Süratli çıkış yapıp potaya kadar direnebilir. Yani virajda, viraja doğru yarışı dağıtabilir. Yani yedi sekiz boy virajı dönerse şaşırmam yani. Sonrasında da on birine Gırım diyorum ve üç atta geçmeye çalışacağız, çalışacağım burayı. dört yedi on bir tuttuğunuz at varsa ilave edersiniz diye düşünüyorum. Altılı Ganyan üçüncü ayında iki numara Avzı Aslanı ideal pist mesafesinde banko öneriyorum. Onun yanına at önermeyeceğim. İkili almak isteyen arkadaşlar için de üç numaralı Chris Bey diyeceğim. Ben Avzı Aslan'ı banko tutuyorum. iki bin mesafe, zaten bu mesafeler çıkmasını bekliyordum. Orijin Tamerinoğlu, yani bu şartlarda bu atın rahat kazanmasını bekliyorum. İkili alacak arkadaşlar da üç numaralı Chris Bey ile alabilirler. Altılı Ganyan dördüncü ayında ilk şansı dört numaralı King Mango'ya veriyorum. Bence bu sefer bu yarışı kazanacaktır. Yıkmak isteyen arkadaşlar alternatif banko olarak dört numara King Mango diyorum. Yıkmak isteyen arkadaşlar beş numara Kurson, altı numaralı Kuzey Yağmuru ve son olarak da yedi numara, son olarak da yedi numara Premium Momur diyorum. Yani dört atta da burayı rahatlıkla geçeriz diye düşünüyorum. Altılı Ganyan beşinci ayında ben karışık gördüm. Dişilerle erkekler karışık bir maiden.
Yani ben önceliği dokuz numaralı Arlı'ya veriyorum. Aradan sonra yarış gördü. Çok kalite bir at. Yani kazanması an meselesi. Zaten bu at meydanında duracak bir at değil. Sonrasında on numara Manolya, o da çok kaliteli bir at. Yani Uçanoğlu Doğu. Doğu Tayları İzmir'de çok koşuyordu. Yani bir yarış gördü. Bu yarış dil bağlan geliyor. on numara Manolya da önlerde olacaktır. Sonrasında altı numaralı Aslan Kraliçe, iki numaralı Efe Diyarı, bir numaralı Çelik Hilal ve son olarak da son yarışta favori çıksa da çok kötü koştu. Yine aynı çocuğu bindirmişler. Yani bu ben yani tekrardan çocuğu Sinan Akşin'e dönmeye ben çok sevindim. Geçen yarış indirdiler zaten. Çocuğa tabela yapmadı. Bak bir sefer yine bindirdiler. Ya o da bulunsun derim ben sekiz numara Elitcan'da. Bulunsun yani. Sıralama verecek olursam dokuz, on altı, iki, bir, sekiz. altının en son yanında iki numara Güçlü Kız alternatif banko. Yani bu gruptan üstün at zaten. Yani onu tartışmaya bile gerek yok. Yani ben güçlü kız kazanır tutuyorum. Yani oyunu küçültmek isteyen arkadaşlar olursa güçlü kızı banko yazsın. Rakip yazmak isteyenler için iki at önereceğim. İkili almak isteyenler de iki arkası beş dokuz alabilir. Yani orada belki günü kurtarabilirsiniz. Altı zayıf giderse ya da önlerde ters bir at gelirse iki arkası güçlü kız arkası beş numara Ciallo Ragaza, dokuz numara Citron. Bence burada bu yarış ikili biter gibi geldi bana. Yani yarış yalnız güçlü kız kazanması lazım. Bu gruptan üstün at yıkacak arkadaşlar. beş dokuz yazıp kupon yapabilirler. Bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar. Şans yanımızda olsun.